Sürpriz.
Sürpriz.
İzleyin görün kızlar.
Çıkartamıyor.
Ha, gül koyuyor.
Evet.
Bayağı sürpriz oldu yani herkesin yaptığı şey.
Siz de görmedik. Bende oldu da.
Ay gül koysa ne olur, koymasa ne olur?
Başkalarını da gördük ama.
Bu hafta bir tek bende gördünüz kızlar.
Vallahi ben ilk defa görüyorum. Bak kaç
Daha önce de
Ben hep
bölüm çektim.
görmüştük.
O ne demek yani?
gördüm, çok gördüm.
Gözümden mi kaçtı, ne oldu? Yani ne demek oluyor?
Yani gül koyunca
Ben tuzlu içerim, seni seviyorum, bu gülü de buraya bırakırım mı dedi.
Aynen. Aynen aslanım, o tarzda bir cümle.
aslanım benimki de tuzlu olmasına rağmen ikinci istiyorum dedi.
Mesaj.
Güzel oldu dedi.
Ay seninki de gerçekten.
Seninki daha güzeldi bence ya.
Yani
İkinciye istiyorum. Daha çok hararet yapsın.
Aynen.
Daha çok tuzlu ver. Tuzlu seviyorlar herhalde bunların. İyotu mu düşük nedir anlamadım bu
Elinden
aslında hiç sevmez
damatların.
zehir olsa içerim gibi
aslanım da.
Hı hı,
düşündüm.
Evet, yemekte bile tuz istemez aslında ama o akşam onu nasıl içti anlamadım.
hı hı, hı hı. İşte aşk böyle bir şey.
7 senenin.
Heyecanlı yaptı.
Peki dur şimdi, babasıyla baban arkadaşlardı.
Evet. Evet aslanım.
Peki baban nasıl karşıladı?
Aslanım benim <laughs> babam vefat etti.
Ne zaman?
Girmek istemiyorum.
Ay. Ay kıyamam. Ne zaman vefat etti ablacığım? Benimki de vefat etti.
3 sene önce aslanım.
Covid'den. Neden vefat etti seninki?
Trafik kazası.
Trafik kazası mı? Yapma ya. Ay canım benim ya, babana çarptılar mı yoksa baban araç mı kullanıyordu?
Yok, şoför başkasıydı ama uzun yolda kaza geçiriyorlar. Cenazeye giderken cenaze dönüşünde bir kaza oluyor. O şekilde tek aralarından babam vefat ediyor aslanım.
Nasip. Ne diyorsun?
En çok bu zaten bizi acıtan. Diğerlerinde hiçbir şey yoktu ama
Nasip kızım, yazı. Kaç yaşındaydı babacığım?
daha gençti aslanım, 42 yaşındaydı.
Ay çok genç.
Gençler.
Başını sağ.
Ay Allah'ım ya
Sağ ol.
Sağ olun kızlar.
Rabbi. Ah canım, bir peçete rica edeyim lütfen sizden.
Kardeştin.
Kıyamam. Gerçekten bilmiyordum çünkü sen dedin ya hani babalarımız arkadaş, hani güzel bir şey çıkacak diye düşündüm bunun altından.
Evet. Çok isterdim aslanım görmesini, tanımasını. Çünkü o da çok sevinecekti. Sonuçta çocukluk arkadaşı.
Bengisu versin.
Kayınpederim de sağ olsun babamın yokluğunu hiç aratmıyor.
Evet. Aratmadı değil mi?
Asla aslanım.
Allah razı olsun kayınbabandan.
Ama kendi babanız gibi de olmuyor asla.
Peki abin var mı?
Var.
Kaç kardeşsiniz?
Abim var sadece. Annem, abim ve ben.
Ay siz böyle üçünüz el ele verdiniz.
Evet. Evet aslanım.
Ay canım benim. Annen için daha zor be yavrum. Değil mi?
Çok zor aslanım.
Allah anneciğine de güç kuvvet versin.
Amin.
Annen kaç yaşında?
45 aslanım.
Ay çok gençler. Çok genç. Ay ablam kıyamam sana. Tamam ne olur kusura bakma.
Bir toparlayalım. Güzel gelinim bir kendine gelsin. Sonra devam edelim, olur mu?
Olur.
Teşekkür ederim. Hadi geç. Yüzünü bir sil ablacığım. Hadi bir yardım edin.
Dün Burcu, bugün Gamze ne hayat yaşamışlar. Gerçekten çok üzüldüm.
Çok zor ya. Dün sende ayrı bir hikaye.
Ya hayattayken de farklı, ölünce de farklı oluyor.
Yani gerçekten vallahi yokluğun her...
Yokluk gerçekten.
Ya bir şey söyleyeyim, genci yaşlısı olmuyor. Biz de babamızı Covid'den kaybettik 2 sene önce.
Aynen.
Ben de yani 10 yaşında oğlu var.
Babam 84 yaşında vefat etti ama yine de yakıştıramıyorsunuz ya. Babadır, anadır, kardeştir. Ama hayat da böyle bir şey. Doğum varsa ölüm de var.
Evet.
Ama gerçekten biz böyle gelinlerimizin hayatlarını işlerken, evliliklerini işlerken böyle acı hikayelerle de karşı karşıya kalıyoruz muhakkak. Bunlar da hayatın ta kendisi diyorum ben.
Acı gerçekler maalesef.
Evet.
Acı gerçekler.
Hepimizin yaşayıp göreceği şeyler.
Yani hep böyle gülüyoruz ediyoruz ya, hiç tahmin ediyor muyuz böyle acılar oldu? Mesela Burcu'da tahmin eder miydiniz?
Asla. Ben hiç fark ettirmiyorum kimseye. Ben aşırı eğlenceliyimdir.
Ne güzel, ne güzel. Güçlü durman çok değerli.
Acımı fark ettirmem.
Bak Gamze 22 yaşında bakın.
Aynen.
Evet.
Maşallah.
Çok genç evlenmiş aslında. Yani ben böyle bu kadar erken yaşta evlilik yapanların cesaretini gerçekten kutluyorum. Bu yaşta evlilik yapmak hiç kolay değil. Yani
Değil aslında.
Çok zor.
nasıl bir cesaret. Ama bakın ne dedi bize, ne güzel anlattı. Babamla babası çocukluk arkadaşı işte vesaire. Ben dedim ki hani baba nasıl karşıladı derken babayı kaybettiğini öğreniyoruz. Kolay değil. Abisi, annesiyle birlikte bak el ele vermişler, bir yuva kurmuşlar.
Evet.
Allah inşallah iki cihan saadeti versin
Mutlu.
Amin.
yavrum benim.
Amin.
Dış ses iyi mi Gamze? Bir alalım mı?
Gamze daha iyi Aslı Hanım. Birazdan geliyor.
Teşekkür ederim.